Gülerce Şeyler'e hoş geldiniz. Bakalım Gülerce Şeyler'de bugün ne varmış? Bugün size sebzeli pizza yapacağım. Şimdi 8 adet orta boy patates, 1 adet havucumuz var ve brokolimiz var. Brokolinin hamuru için sadece şu kök kısmını kullanacağım. Ve bu arada brokolileri kendiniz gidin lütfen alın. Eşinize sakın sipariş vermeyin. Sonra böyle sararmış brokolileri alıp getirir ama ben mecburen kullanıyorum. Siz olun, brokolinizi kendiniz alın. <laughs> Şimdi brokolinin şu üstlerini şey yapıyorum. Kök kısmını da küçük küçük doğrayıp tencereye alıyorum. Bu şekilde üstüne bir bardak süt ve kısık ateşte haşlayalım. İyice yumuşasın. Patates ve sebzelerimiz pişti ve yine eziyoruz. İçine bir yemek kaşığı tereyağı. Yağ istemiyorsanız koymaya da bilirsiniz. Damak tadınıza göre tuz, yani bir yemek kaşığı kadar. Olmazsa olmaz bir çay kaşığı zerdeçal ve karabiber. Bir tatlı kaşığı. İyice bunları ezdikten sonra hafif soğuyunca bir su bardağı un ilave edeceğim. Unumuzu da ilave ediyorum. Yine karıştırıyorum. Evet, patatesli sebzeli hamurumuzu yağlı kağıdın üstüne koyup kaşıkla şöyle yuvarlak bir şekil elde ettim. Ve şöyle 12 adet çizik işaretledim. 12 oldu mu bilmiyorum. Neyse bakarız. Evet, isterseniz bu harca brokoli koymayabilirsiniz ama bence hiç anlaşılmıyor. Çocuklarınıza brokoliyi yedirmiş olursunuz çaktırmadan. Bunu şimdi böyle tepsimize alıyorum.
Tepsimize göre azıcık daha şuralardan büyütebiliriz. Tepsiye tam oldu gibi bir şey. Evet. Hamurumuz burada azıcık beklesin. Brokolilerimizin şu tırtıklı yerlerini sirkeli suda beklettim, kuruttum. Şöyle küçük küçük kesiyorum. Tavamıza 3-4 diş sarımsak rendeledim. Hatta tavamızın içine direkt keseyim, daha rahat olur. Şöyle bu kısımlarında sonra isterseniz salata yapın, çorba yapın, bir şeyler yapın. Mutfakta üretin. Hiçbir şey atmak yok. Şöyle bunları tırtıklayacağım. Ve brokolilerimizi tavada yarım yemek kaşığı tereyağı ile soteleyelim. Yağsız da soteleyebilirsiniz ama yağla inanın daha lezzetli olacak. Bir tatlı kaşığı karabiber ve azıcık tuz. Şöyle master şefler gibi hep böyle fırlatmak istemişimdir. Şöyle şöyle yapıyorlar ya. Oldu mu? Şimdi hop. İnanın karabiberle sarımsak birleştiği zaman sucuk gibi kokuyor. Şimdi şöyle şuralara sosislerimizi yerleştirelim. Şimdi
Saat gibi oldu.
şöyle gömüyoruz. Gördünüz mü? Şöyle.
Sosislerimizin hepsini böyle gömelim. Şimdi elinizi azıcık ıslatıp şu şekilleri azıcık şu tırtıkları elimizle düzeltelim. Şimdi orta kısmına kaşarımızı serpelim. Ve bu kısımlara da kapya biber. Ama tercih meselesi, kapya biber sevmiyoruz diyorsanız ilave etmeyebilirsiniz. Buralara da azıcık kaşar serpiştiriyorum. Evet. Nasıl? İnanmayacaksınız ama bu da benim tarifim. Bunu da ben uydurdum. Beni bilenler biliyor. Uydurmada üstüme yok. Evet, şimdi orta kısmına da sotelediğim brokoliyi serpiştiriyorum. Çiçek tohumu gibi. Ortasına biraz fazla, sonra kenarlara doğru. Şimdi diyeceksiniz ki bu kadar uğraşmaya ne gerek var? <laughs> Ama yağlı tablo gibi oldu bence. Bak buralara da şöyle hafif serpiştiriyorum. Şuradan şöyle bir keselim. Bakın. Bence çocuklarınız da buna bayılacak.
Denemenizi tavsiye ederim. Evet. Yalancı sebze hamurlu pizzamız fırından çıktı. Elim de yandı. Üf, sıcakmış. Şimdi sıcakken tabii ki bunu tepsiden çıkartamayız. Azıcık ılısın. Ama tabii ki sabredemezseniz direkt tepsiden de girişebilirsiniz. Bence çok güzel olmadı mı? Sizce nasıl oldu? Ay, güzel kokuyor.
Evet, çok güzel kokuyor. Çok güzel görünüyor.
Değil mi?
Evet.
Evet. Bu arada kanalıma abone olmadıysanız çok pişman olursunuz. Çünkü değişik tarifler sadece benim kanalımda var. O yüzden zili açarsanız, abone olursanız sizin faydanıza, dolayısıyla benim de faydama <laughs> karşılıklı oluyor tabii ki de. Çok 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 teşekkür ederim. Son halinin fotoğrafını çekeceğim. Şimdiden beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın, gülerle kalın.